Hello lan!
Oo, Naime Hanım. <laughs>
<laughs> Ya şu ağzım şunu şimdi. Şöyle oturayım.
Nasılsınız Naime Hanım?
İyi vallahi, sizi gördüm daha iyi oldum ya.
Çok sağ olun. Bizi çok seviyorsunuz ondan değil mi?
Yok ya, sevgiden falan değil de sizin gibi ezikleri görünce benim özgüvenim tavan yapıyor. O yüzden çok mutluyum ya, çok iyiyim. <laughs> Nam ay. Ay ne kadar iyi oldu bu pikniği düzenlediğimiz değil mi? Herkese moral oldu, ha Ozan?
Evet efendim. Ee, biz de mesai stresinden uzaklaşmış olduk sayenizde.
Ya bu Ozan'ın kırsallığı ne olacak ya Allah aşkına? Ha? <laughs> bir, bir iyilik gördü hemen minnet duygusu arttı bunun. Ne oldu Kudret? He, morardın. Az önce laf soktum diye. He, ne, <laughs> ne oldu?
Yok.
Hayır, hayır, hayır.
Ben iyiyim, iyiyim. İyi ki de geldik biz bu pikniğe.
İyi, tabii iyi olacak oğlum. Bedava et. Ye ye dur. Kız senin etsizlikten yüzünün rengi ucuz inşaat kirecine dönmüş.
Hayır Naime Hanım. Biz de yani evimizde eti yok sonuçta.
Aman! Hindi tavuk karışımı aç bitir sucuğa et diyen insanlarla beraber piknikte miyim ben şu an ya?
Tamam.
Oğlum, ben sizin için mangal partisi düzenlemesem sizin kırmızı etle tanışacağınız yok bir kere ya. He? Yalan mı Gettoş? Sen söyle.
İboş, şey İbo. Sen e, Naime Hanım'a bir şey söyleyecektin.
Evet İbo, hadi.
Söylesene oğlum lan. Hadi söyle, söyle.
Hadi İbo. Hadi İbo.
Hadi, hadi.
Ne oldu lan? Ateş mi soğudu? <laughs> İçerdik mi? Ne yaptık? <laughs> Korkudan. He? Ya sen, İbo sen bana ne diyebilirsin ya? Koskoca Nalbant Sucukları A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Naime Nalbant'la sen aynı dili konuşabilir misin ya? He? Sen benim sikletim diyesin lan bir kere.
Hadi, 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 hadi lan, hadi.
Konuş. O, o kim ya? <laughs> Gel hadi gel bak oyuna bak. He? Ne?
Naime Hanım, Naime Hanım.
Ne var?
Siz
Konuş oğlum.
rahat bulabildiniz mi burayı?
Beş kilometre öteden bile görülebildiğin için bizim için hiç zor olmadı İbrahim. Sen bir orman fenerisin İboş Kot.
Orman feneri mi? İboş kot mu? İboş kot bardağı taşınan son damlam oldu.
Onu şimdi uydurdum. <laughs>
Naime Hanım, ama siz de bu şekilde konuşmamanız gerektiğinin farkına varmalısınız artık yani. Yanlış bir tavır bu. Haksız mıyım? Karşınızdaki bir onurunun, gururunun olduğunu bilerek buna göre tavır alıp konuşması gerekiyor değil mi efendim?
Ya sen de gurur olsa o aşırtmanla gelir misin sen ya? Çetin nerede Çetin? O geniş omuzlarına şöyle yara yara gelmedi mi? <laughs>
<laughs> Naime Hanım, çok gülüyorum size ya.
Kız, Allah aşkına patronun olduğum için psikolojik bir reaksiyon veriyor vücudu. Her an sana zam yapacağım neşesiyle dinlediğin için beni. <laughs> Evet, evet, evet. Kabul edildi. <laughs> Ay ben de hiç beklemiyordum şunu şu an ya. Ee, bana bakın, şunu paketleyin, e, arabanın arkasına atın, yarın balayımız var.
Bir dakika, bir dakika. Siz ne saçmalıyorsunuz Naime Hanım? Kendinize gelin ya.
Ya!
Saçmalamayın artık ya.
He, niye böyle bir şey yapalım?
Bir de insan mı kaçıralım? Bu kadarı fazla artık. Daha neler?
Ya hayır ya, bana bakın. Eğer bunu yaparsanız size bir hafta ezik. Benim suratımı görmezsiniz.
Tut lan, tut, tut, tut.
Gel lan gel.
Gel lan buraya.
Çok, çok adisiniz yemin ediyorum ya.
Allah seni parçalarım. Yürü, devam.
Ya gerçekten.
Başla.
Oğlum bırak ya.
Hadi hayır.
Ya ne yapıyorsun?
Araba, araba burada mı efendim?
Haydi damat bey.
Araba burada mı? Halat var mı sende?
Yürü, yürü, gel, gel, gel.
Halat. Ha? Go, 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 go. Hadi bakayım damat.
Ya bu Çetin'in bana ulu orta evlenme teklifini konuşalım mı biraz? <laughs> Ama seninle değil, senden nefret ediyorum ya.
Ben geçen sene kredi çektim. Özel, vintage bir kıyafet aldım. Bana ne dedi biliyor musun? Arkadaşlar lütfen babaannelerinizin kıyafetlerini bana burada hediye diye kargalamayın dedi.
Aynısı! Aynısı! Aynısı bu! Dur, aynısını yapıyor!
Allah aşkına sakin ol, sakin.
Aynısını yapıyor!
Gözünü yani benim lan.
Aynısını yapıyor! Aynısını yapıyor! Aynısını!
Anladım, anladım. Çok panik oldun, tamam. Tamam, onunla bir şey yok.
İyi ki doğdunuz seyirci!
Benim.
Yedin mi lan, yedin mi?
Benim, benim, benim. Dur, kalanıyla başka bir şey yapacaksın diye korkuyorum. Allah kahretsin.
Hey Allah Allah!
Ah! İyi ki de doğdunuz Naime Hanım. İyi ki de doğdunuz Naime Hanım. İyi ki de doğdunuz, iyi ki de doğdunuz.
Ya Allah! Susun be! Ya Allah Allah! Çalışanlarımdan hoş bir sürpriz. Nasıl beklemiyordum ya? Teşekkürler hashtag.
Naime Hanım, evet, doğum günü pastanız. Doğum günü pastası, doğum günü pastası.
Hadi bakalım.
Sana ne oldu Kudret?
Az önce bir arkadaşımız panik atak geçirdi. Çok da önemli bir şey değil.
Ee, Allah korusun, Allah korusun.
Buyurun, pastanızı üflemeyecek misiniz?
Pasta nerede? Pasta nerede ya?
Ee, burada ya efendim.
Ay ben bunu hayvan ölüsü zannettim ya. Ama! İboşko, sen kilo mu verdin?
Evet, biraz verdim efendim.
E niye hiç belli olmuyor ya? <laughs> Ay, yine bak katılım gülmekte. Ay!
Doktor bey, yarın kaç gibi geleyim? Size haber bekliyorum.
Bana bakın, şu pasta dediğiniz şeyin üzerindekiler gerçekten mum olduğu için üfleyeceğim. Getirin.
Buyurun efendim.
Ah, çok tatlı olmuşsun. Evet. Daha az kırsallık, daha az varuşluk, daha çok highlighter. Allah amin inşallah.
Tebrikler. Bravo, bravo.
Ay, evet.
Ben seni hiç öpmeyeyim ya. Ben seni hiç öpmeyeyim canım benim.
Neden Naime Hanımcığım?
Et Magazin dergisinde okudum. Sizin gibi et yemeyenlerin üzerinde böyle fakirsel bir bakteri oluşuyormuş. Ha, çok öpmeyin bulaşıcıdır dediler.
Ben et yiyorum Naime Hanımcığım, öpüşebiliriz.
Aman aç bitir sucuğa et diyen insanlarla muhatap olabilir miyim ben ya? Allah aşkına bırakın şu işleri. Antrikotu kot markası zanneden insanlar haydi öteye. Haydi öteye. İboş kot. Hadi hediyem nerede ya? İboş kot, İboş kot.
Oğlum korkudan saçın beyazlamış, iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
İboş. Get
Naime Hanım iyi ki doğdunuz.
İbo.
Mutlu yıllar diliyorum. Sağlıklı uzun bir ömrünüz olsun inşallah.
Ne bu ya?
Size organlarımı bağışladım.
Allah'ım yarabbim ya.
Artık tamamen sizinim. Allah vermeye de bir yerinize bir bozulursa, bir şey olsa, böbrek falan lazım olsa kesip alır rahat rahat.
Ya sus be! Senin yağlı yağlı böbreğini ne yapacağım ben be? Zaten senin o yağlı böbreği benim pilatesli değil vücuduma girebilir mi? Nereme sokacağım o böbreği be? Kusura bakma da. Arkadaşlar, hediye alırken birazcık düşünce, biraz nezaket lütfen. İncelikten uzaksınız.
Naime Hanım, ben önemliyim. İyi ve sevilesi biriyim.
Vay!
Herkes çok sever beni. Ben de küçüklerimi severim, büyüklerimi sayarım.
Küçüklerini tabii seversin. Löp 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 yutacağım o şeyler diye. Ağzına göre löp. At kaç tane yeğenini yedin? Hadi konuş benimle.
Şey e, aslında...
Bahadır.
E, ha oh ha ha.
Ben geldim canım.
Aşkım gelsene. E, seni patronumuzla tanıştırayım. <clears throat> e, Kirazcığım.
Bak.
E, patronumuz Naime Hanım. Naime Hanım kız arkadaşım Kiraz.
Lan!
Memnun oldum. Bitti mi mesai aşkım?
Bitti aşkım.
Bitti. Komple bitti. Sizin işiniz komple bitti. Yani ben varken bu kadınla ilişki yaşayabiliyorsanız sizin işiniz komple bitti Sefil Bey.
Niye ya?
Niye? Sizin bu yaptığınıza masada antrikot varken tavuk döner söylemek denir. Ama boş ver. Siz acaba hangi departmandasınız? He, kalp çarpma departmanında.
Yok hayır hayır.
Hayırdır hayır. Ee, boş zamanlarınızda ne yaparsınız?
Boş zamanlarınızda ne yaparsınız? Et sever misin et?
Severim.
Ha? Gel seni lokantaya Gel seni şöyle lokantaya götüreyim. Kursağımıza kadar antrikot sokak. Ne dersin? Ne yapıyorsunuz? Maaşını ödediklerim.
Naime Hanım, bizden size kucak dolusu sevgiler, saygılar. Nasılsınız inşallah?
Marabalarımla gereksiz samimiyete girmiyorum biliyorsun beni boş kont. Maraba, merhaba, o kadar. <laughs> Ne yiyorsunuz kız?
Ha, ofiste noodle söyledik efendim.
Noodle mu?
Hı hı.
Bu yaşına kadar fiyok makarnadan başka bir şey yemeyen İboşkot için fazla iddialı olmamış mı noodle? <laughs>
Hayır efendim, biz de Çin yemeği severiz aslında.
Ya sus be! Sus Allah aşkına, sen niye konuşuyorsun ki zaten bir kere? O ağzını aça aça. Allah'ım ya Rabbim ya. Senin anneannen salça kaynatırken sokakta benim annem kışlık wasabi kaynatıyordu. <laughs>
Merhaba efendim, çayınız.
Alo? Ay, <laughs> alo mu? Kim? Ee, sen kimsin ya? Sen nesin? Kimsin lan?
Ee, çaycı Ozan ben efendim. Çay ocağına bugün başladım.
Öyle mi? Böyle düzgün bir fizikle neden manken değil de çaycı olduğunuzu <laughs> dinlemek isterim. Bu hikayeyi bana bir buçuk kilo et yerken hı, anlatmak ister misiniz? <laughs>
Ee, yok sağ olun efendim, ben almayayım. Ee, ben çayınızı şöyle bırakayım siz. Ah şeker getirmeyi unutmuşum, hemen gel.
Çay artık şekerli. Zaten ben kıtlama severim. <laughs> Çalışanım beni tanısın isterim çok. Ee, dolayısıyla benim en sevdiğim yiyecek ne? Ne?
Hah, e, önünüzde haşlanmış sebze olduğuna göre haşlanmış sebze efendim.
Aa, sebze, la et sever Naime Hanım be. Et nerede sebze? Ağzına sokar mı acaba sebze?
Çok...
Naime Hanım kırmızı et sever, çöp şiş sever, küşleme sever, bonfile sever, antrikot sever, köfte sever, sırt sever, kaburga sever.
Ya. Sus! Sus! Acı çektiğimi görmüyor musun? Konuşma! Ben e, haşlanmış sebze seviyorum, evet. Kazandım.
Ay lütfen ben getirirdim size lütfen. Buyurun. Benimkini de yiyin. Buyurun.
Ha, o sizin yemeğiniz miydi? Ya ben onu burada görünce ah ya puan kaybettik bak.
Olsun, olsun. Önemli değil. Önümüzde bir sürü et varken <laughs> çok iyi oldu. Yerim ben bunu. Yerim. E ben bunu yiyemem. Ya limuzine L P G taktıramam ben.
Üç, iki, bir, başla!
Hadi.
Aferin be İbo. Ofise güreş gibi doğdun be.
Yok devenin hörekesi.
Bir günde çaycılıktan şefliğe yükseldim ha. Anlatsam kimse inanmaz. <laughs>
E sen yine de çok kimseye duyurma da. <laughs> Hak ettiğiniz bir zafer oldu. Tebrikler.
E, teşekkür ederim. E, çiçekçiden mi?
Yok, kasaptaki kuzunu <laughs> aldım. <laughs> Oradan tut diye alıverdim. Ee, bu terfinizi iki bonfile arası antrikotla kutlamayalım mı?
Bonfile arası antrikot mu?
Tabii, et ete değecek.
Ha.
Ama bak hep aynı şey.
Ama iyi ki sen varsın. Ben ne yapacağım yoksa?
Ama hep böyle oluyor.
Ama hep böyle olur. Ne yapıyorum bu akşam? Bana bak. Geçen ektin beni, gelmedin. Yine bir antrikot yiyek mi? Ha?
Yok yemeği akşam akşam dokun.
Ama güzel olur.
<laughs> Eyvah.
Ha? Adana yaptırayım mı şöyle?
Yok teşekkür ederim.
Şöyle şişinin ağzımıza soka soka çıkarırız.
Ama öyle demeyin.
Ha? Sihirbaz gibi.
Güzel bir güzel bir laf değil mi?
Kalk gel. Ben
Var mı böyle içinde bir duygu, görme duygusu, hani nasıl bir şeydir falandır?
görebiliyor muyum?
Yok, göremezsin de ben...
E niye soruyorsun kız?
Yok, göremezsin. Hayır, ben sana soruyorum sadece.
O, o zaman şunu alsana, biraz aç kapa şu kapıyı.
Hani is... Ne yapıyorsun sen Naime?
Sen şunu... Tamam hadi bunu al. Bir aç kapa kız.
Aa, bana teklif ediyor. Ya öyle şey olur mu? Format gereği sonra açılacak paravan. Bakamazsın şimdi.
Ya o zaman format gereğiyse...
Aa, vallahi çılgın bir form. Bak.
Ama! Vay mermer gibi.
İsmim Çiçek. Özel bir şirkette müşteri ilişkileri departmanında çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, dans ediyorum ve düzenli yoga yapıyorum.
Düzenli yoga yapacağına düzenli et yesen... Acık yağ tutarsın yağ. Huzuru istiyorsan bu da yetmez. Bu da lazım anam. Al cebine koy. Aman veriyorum da almıyorlar lan.
<clears throat> Ben Leman.
Evet Leman, seni tanıyalım, buyur.
Böyle yılbaşı ağacı gibi süslenmekten ve abartılı makyajdan hiç hoşlanmam. Doğallıktan ve sadelikten yanayım.
Hmm, makyaj malzemesi alamayan da doğallıktan yanayım. Kazım Bey.
Efendim, efendim buyurun.
Ben bu adayların içinde on numarayım bak.
Aa bak güzel bu ha. Ben de on numarayım. On artı on, otuz.
Ay tam aradığım gibi bir erkek, yakışıklı ve saf. Çok severim. Saf salak bir şey benziyor.
Naime Hanım, ben de safım. Elime kadın eli değmedi. O derece yani. Keşfedilmemiş bir ormanım adeta.
Ya sus be, çalılık. Allah Allah. Et döner varken bamya mı yiyeceğim ben?
E peki Naime Hanım. Farz-ı misal mesela örneğin ormandayken beni bacağımdan yılan ısırdı.
Evet.
Siz ne yapardınız?
Emerim. Şu haşlanmış etin içindeki ilik olur ya. Onu böyle diye hani Hani görmüyorsun da arkadaş görüyor. Diye emer emer zehri dışarı hani o şekilde atarım.
İlginç, enteresan.
Evet.
Vallahi verdiğin cevapla sanıyorum Kazım'ın gönlünde bir yer edindin. Ne diyorsun Naime?
Bak, vallahi ne bileyim.
Vallahi tebrik ediyorum seni, tebrik ediyorum.
Hadi bakalım inşallah.
Ha, evet, evet.
Benim de yer edindi gönlümde.
Öf.
Naime Hanım, dikkatimi çektiniz.
Ne?
Ormanda yürüyoruz.
Ha?
Benim bacağımı yılan soktu. Ne yaparsınız?
O yılanı alnından öperim.
Benim için duyguları dile getirmek çok önemlidir. Duygular çok önemlidir. Benim için bir şiir yazar mısın?
Dalak yerim, döş yerim. Biftek kokar düşlerim. Eğer karnım doymuşsa sevdiğimi dişlerim.
Hayatınız roman olsaydı hangi roman olurdu?
Ben bu ikisinin yerine cevap vereceğim. Sefiller.
Sen hangi roman olurdun acaba? Ben şimdi bir düşünüyorum, budala. Yo, bence ağır roman olur bundan.
Vek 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 vek. Metrobüsten başka taşıt bilmeyen insanlar beni eleştiremezler.
Ben taksi kullanıyorum bir kere.
Ee belli, taksimetreye baka baka gözlerin kaya kaya şaşı olmuş.
Kızlar, aşk sizin için nedir?
Süper.
E, aşk karşılık beklemeden karşındakine hayatını vermektir. Aşk karşılık beklemeden karşındakine kalbini vermektir.
Aşk karşılık beklemeden karşıdakine bir milyon lira vermektir.
Gelsin müzik, paravan yavaş yavaş açılsın.
Anam!
Ya!
Kapa, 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 kapa!
Ya!
Kapa!
Ya!
Kapa, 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 kapa!
Aç! Yıkarım vallahi buraları. Ne yapıyorsun sırt etim? <laughs> Mangalıma hoş geldin. <laughs> Ya bu tamamsa ben alıyorum bunu.
Alemsin. Sarayım mı elde mi yani?
<laughs>
Yeter hanım, ben çok karar veremedim ya.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Nakit iki milyon lira.
Evet, evet. Aşkım niye vakit kaybediyoruz biz burada ya?
Bence de ya.
Allah Allah!
Şu aşka bak.
Ya Allah bir ömür seninle geçirebilirim biliyor musun?
Ben de. <laughs> Biliyor musun senden önce bir çıktım vardı Aziz. Sürekli zile basıyor. Yetti. Ha? Yetti kadın.
Yollayın, yollayın.
Yolluyorum efendim, yolluyorum efendim.
<laughs> Haydi gelsin.
Fukara, fukara sümüğü.
<laughs>
Fukara sümüğü. Kilim, şal deseni, örük, ucuz simit.
Aa, çok güzel. <laughs> Ah, bütün gelen negatif o güzel sözleri alıyorum.
Ha? Al. Al ne yapacağım?
Alıyorum, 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 alıyorum.
Al. Al kızım al.
İçimde bir güzel onları harmanlıyorum. Küçük balonlara koyacağım ve balonları kahkahalarımla yolluyorum. <laughs>
Ay ağzını açma. Allah'ını seversen ağzını açma.
Sevgili Leman, niçin buradasın?
Ah, ben Hindistan'dan beri içimdeki stresi, öfkeyi, siniri yokumsamak, sadeleşmeyi içimsemek için geldim. Bütün fazlalıklardan arınıyorum. Az mutluluktur. Doğada ihtiyacımız olan her şey var.
Niye kullanmıyorsun o zaman bir tane?
Nasıl?
Ya diyorum ki yüzüğü Etsizlikten böyle kurumuş da kalmış. Yazık ya. İşte ne yapsınlar hocam? Kadının yediği tek et Kurban Bayramı'nda leğen içinde gelen akraba eti. Normal, <laughs> normal.
Ne var canım benim yüzümde gayet iyi yüzüm.
Gariban bronzluğu. Nerede görsem tanırım hayatım. Doğru söyle kız. Tatile gitmek imajı vermek için kendine kendini kolaya bulayıp balkona yatıyor mu yatmıyor mu?
Huzurumla arama girmene izin vermeyeceğim. Seni dışlıyorum. Dışlıyorum.
Ay git ötede dışla, minderin üstüne dışladı.
Peki Naime Hanım, o zaman siz cevaplayın.
<laughs>
Neden kaçtınız da buraya geldiniz?
Varoşluktan ve kırsallıktan. Ama geldim gördüm ki yine iki sinek çektim ben kendi üstüme. İnanır mısınız burada bir tek siz benim sikletimsiniz hocam. Yine kasap sucuğunu taksitle alan insanların arasına düştüm.
İstediğiniz her yere gidebilirsiniz. Neredesiniz?
Ben şu an böyle bir bardak sıcak kahve içiyorum efendim. Güzel bir kahve. Serin bir yaz akşamında evimin balkonundayım.
Evin balkonu mu?
Hmm.
Hayalim bile üç metrekare ya. Bu İbrahim'in şeyini konuşmayacak mıyız? Vasatlığını, vizyonsuzluğu?
Hayır efendim. Daha sonra, daha efendim şimdi bir dakika izin verirseniz. Buradan şimdi ev dediğiniz şey güzel bir şeydir. Ev dediğiniz şey huzurdur. Ev sendir. Şimdi evden kapıyı açalım. Yavaşla dışarı çıkalım. Peki Leman, nereye gidiyoruz?
Ben kuş cıvıltıları duyuyorum. Bahar rüzgarı saçlarımı savuruyor. Bir derenin kenarına iniyorum.
Çamaşır yıkamaya. Ya adam astral... Hoppa! Adam astral seyahat diyor ya. Kadın neredeydi sen? Nenesinin köyüne gidip kışlık salça kaynatacak. Ya Leman'ın bu kırsallığını hadi tartışalım ne olur.
Of! Ee, of, of. Konsantrasyonum bozuldu. Ama olsun. Kalbimle kalbini öpüyorum güzel insan.
Evet.
Lütfen, lütfen kopmayın efendim, lütfen kopmayın efendim. Yeter, yeter. Neredesin söyler misin bana?
Şimdi yemyeşil çimlere basıyorum çıplak ayakla. Ay çok güzel.
Şahane, şahane.
Aa, ben de, ben de oradayım hocam. Yeter Hanım, Leman Hanım. Ben de görüyorum şu an hayat ne kadar güzel. Dünya ne kadar anlamlıymış yahu. Oh.
Naime sen de görüyor musun?
Ya görüyorum. Çayır çimen var.
Ne? Oh, çevir kafanı biraz şimdi. Çevir kafanı.
Çeviriyorum.
Ne var? Ne görüyorsun?
Ay bir süt kuzusu.
Sonra?
Çeviriyorum.
Kafanı mı?
Kuzuyu. Bundan inanılmaz küşnemeye çıkar ha hocam.
Ah hocam, yani şurada hayatıma odakladığım bu güzel noktada, bu hayatımın ortasında bu kadın yere sofra sermiş kuzu çeviriyor.
Tamam ben kopmadan. Lütfen, lütfen kopmayınız, lütfen.
Anlamazsınız hanımefendi. Vizyon meselesi bu. Sende olmayan şey yani.
Naime Hanım lütfen.
Ya siz bunu yaptığınız zaman o kadar sakinliyorum ki. <laughs>
Ay Naime Hanım, ben aydınlandım. Buradan doğa anaya kavuşacağım.
Tibet'e kadar yürümeye karar verdim. Siz bensiz gidin.
Sigortanı yatırmam, yaşlanınca köprü altlarında dilenirsin.
Hemen geldim efendim.
Gelecek tabii.
Tabii geldim.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.